Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün enfes bir tarifle karşınızdayım. Kandil simidi yapıyoruz bugün. Öncelikle bunun için 200 gram tereyağı, üzerine 4 yemek kaşığı pudra şekeri ve 1 yemek kaşığı dolu dolu çörek otu, 1 tane yumurta, sarısı ve beyazı tamamı koyulacak hamurun içerisine, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı da sirke ilave ettim. Daha sonrasında üzerine dolu dolu olmayacak şekilde 2 çay kaşığı tuz ve 1 pakette kabartma tozu ilave edip iyice karıştırıyorum. Sonrasında unumuzu ilave ediyoruz. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Toplamında 4,5 su bardağı un kullandım. Ama siz ilk kez yapacağınız için kontrollü bir şekilde ilave edin. Belki de 4,5 ile 5 su bardağı arasında kullanacaksınız ununuzu. O yüzden de muhakkak kontrollü ekleyin arkadaşlar. Daha sonrasında hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Gerçekten yumuşak ama ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettik. Daha sonrasında şeklimizi veriyoruz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma destek vermek için ve diğer videolarımı da izleyebilmek için kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu etkinleştirmeyi unutmayın. Şimdiden vermiş olduğunuz tüm destekler için çok teşekkür ederim. Bütün hamurumuza bu şekilleri veriyoruz. İsterseniz farklı bir şekilde verebilirsiniz. Çubuk şeklinde de olabilir. Bu ölçülerle 50 tane kandil simidi elde ettim arkadaşlar. O yüzden yapacağınız miktara göre bu miktarı azaltabilirsiniz. Yani kullandığım ölçüleri yarıya düşürerek 25 tane kandil simidi de yapabilirsiniz. O yüzden de öncelikle bunu söyleyeyim. 50 tane kandil simidi elde ettim. Daha sonrasında pekmezli su karışımımızı hazırlıyoruz. Bunun için de yarım çay bardağı pekmez ve 1 çay bardağı da suyumuzu ilave edip karıştırdıktan sonra öncelikle pekmezli suya, daha sonrasında da susama batırarak bu şekilde hazırlıyoruz kandil simitlerimizi. Tabii siz isterseniz tek tarafını da susamlayabilirsiniz arkadaşlar ve 180 derecelik fırında alt üst kızarana kadar pişiriyoruz. Enfes bir tat. Kıyırlığı asla günlerce geçse bile bozulmuyor arkadaşlar. O kadar lezzetli oluyor ki cam kavanozlarınızda rahatlıkla günlerce bayatlamadan ve kıyırlığını kaybetmeden saklayabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Mükemmel bir tarif, muhakkak denemelisiniz. Kendinize iyi bakın.